Proje araçlarınız tasarımlarınıza ne kadar entegre çalışıyor? üç D Experience platformunda bulunan proje özeti liderlere ve paydaşlara sunulur. İlerleme durumlarını, görev takibini ve kaynak kullanımını takip edebilme imkanı sunar. Proje görevleri zamanlama görünümünde karşılıklı bağımlılıklar içerir. Zamanlama görünümü geleneksel Gantt şemasının pratik bir halidir. Bağımlılıkları güncelleyebilir, zaman çizelgelerini ekleyebilir ve görselleştirme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. üç D Experience, proje planlama, tasarım çalışmalarınızın temel bir parçasıdır. C A D verileri doğrudan görevlere eklendiği için yapılan atama işlemiyle dosyaların nerede bulunacağıyla ilgili karışıklık riskini azaltır. Görevler sayesinde devam eden ve tamamlanan işleri kolay bir şekilde takip edebilirsiniz. Ayrıca kullanıcılara bildirimler aracılığıyla gerekli detaylar aktarıldığında güncelleme işlemleri pratik bir hale getirilir. üç D Experience proje planlayıcısı ekip üyelerini ve paydaşları güncel ve programa uygun tutarken bağlantısız araçları manuel olarak entegre etme ihtiyacını ortadan kaldırır.